Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Tarsus ilçesinde yapmış olduğu sosyal alanlarda, park alanlarında ve yeşil alanlardaki yenileme çalışmaları devam ediyor. Daha önce Atatürk Parkı'nda başlattığımız çalışmalar Yarenlik Alanı, Mavi Bulvar ve Ötüken Vadi Park'ta devam edecek. Yarenlik alanında kent estetiğine değer katacak, meydan özelliğini kazandıracak, kentin silüetini ve caddenin o yaya bölgesinin silüetini bozmayacak şekilde kentsel donatıların yenilendiği, bozulan zeminlerin yenilendiği, aydınlatma elemanlarının yenilendiği bir çalışma başlattık. Daha önceki kullanımda oturma bankı ve bitki kasası olarak kullanılan birimlerde içinin sigara küllüğü ve çöp alanı gibi kullanılmasından dolayı oralara daha modern oturma birimleri, çeşme ve bitki kasaları koyacağız. Ağaçların sağlıklı yaşayabilmesi için mevcut ağaçları zaten koruyarak gideceğiz. Sökülen, değiştirilen ağaçların yerine de kimlik kazandıracak daha güzel bitkilerle donatacağız. Giriş çıkışında tasarım, anıt giriş noktaları oluşturuyoruz. Burada Tarsus'un yaşam alanının daha kaliteli, daha güzel olmasını hedefledik. Mavi Bulvar'da ki yaptığımız çalışmalarda ise Mavi Bulvar'ın daha hareketli, daha rekreatif ve spor alanı özelliğini arttıracağız. Koşu yolunu, yeşil alanlarını ve kaldırımlarının yenilenmesini yapıyoruz. Bununla beraber yeşil dokusunu, oturma birimlerini ahşap konsollar üzerinde yenileyerek daha modern, daha güzel, daha estetik birimlerden oluşan bir alan oluşturuyoruz.
Tarsus Ötüken Vadi Parkı'nda ise mevcut bozulmuş olan sulama sistemi ve yeşil alanını, çim alanlarını yeniliyoruz. Aydınlatmasındaki eksiklikleri gideriyoruz. Havuzlardaki su sızıntılarını ve mekanik tesisattaki bozulmaları yenileyerek daha güzel, daha hareketli bir alan oluşturmayı hedefliyoruz.